Herkese selamlar. Bu haftaki ikinci video ile tekrardan karşınızdayım. Bir önceki videoda belirtmiş olduğum gibi pazartesi ve perşembe günleri Ninja Traders YouTube kanalında benim analiz videolarımı izleyebilirsiniz. Onun dışında pazar günleri de Umut temel analizi ağırlıklı analizlerini bu kanalda paylaşıyor olacak. Salı ve cuma günleri ise Kripto Kemal'in YouTube kanalında Kemal'in videolarını izleyebilirsiniz. O yüzden Kripto Kemal YouTube kanalına ve Ninja Traders YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videoya geçmeden önce like atarsanız tabii ki de mutlu oluruz, seviniriz. Bir sonraki videoda daha motive olmamızı sağlıyor diye belirterek like isteyerek videoya başlıyorum. Şimdi Bitcoin'de belirli range içerisinde konsolide olduğunu belirtmiştim. Fakat şu an bulunmuş olduğu alan içerisinde baktığımız zaman şu şekilde bir ufak da olsa böyle milimetrik de olsa bir likidite temizliği gerçekleşmiş durumda. Bu likidite temizliğinde bu alandan ve bu alandan short pozisyona girenlerin stopları patlamış durumda. Burada nasıl bir hareket gözlemlememiz gerekiyor? Eğer fiyat likiditeyi aldıktan sonra düşmek istiyorsa longçuların stoplarının bulunduğu işte şu seviyeleri de temizlemek isteyecektir. Bu durumda da Bitcoin'i takip edenler için söylüyorum. Şuradaki likidite hareketiyle bir short pozisyon açan olduysa eğer stopları muhtemelen buradaki fitilin üzerindedir. Bu bölgeden açıkçası ben bir short pozisyon almış olsaydım benim hedefim buradaki likidite bölgeleri olurdu. Şimdi fiyat olur da bu bölgeye gelir, burayı da temizleyip yukarı yönlü devam ederse işte şu alanda biz şu hareketi gördükten sonra long pozisyonu değerlendirebiliriz. Bitcoin'de şöyle de bir şey var. Tabii ki bu kesin olarak çalışacak değil. Fakat bu benim genellikle gözlemlediğim bir hareket. Bitcoin'in bunu çok fazla yaptığını düşünüyorum. İşte likiditeyi temizliyor. Alt bölgelere gelmesini bekliyoruz. Fakat fiyat bu alanda oyalanıyor. Sonra tekrardan geliyor. Buradaki likiditeyi temizliyor. Sonra geliyor oyalanıyor. İşte buradan tekrar oluşan bir yapıda işte breaker block olur, order block olur veya işte herhangi bir yapıdan tekrar short'a girdikten sonra fiyat tam düşecekmiş gibi yapıp tekrardan bir likidite hareketi gerçekleştirebiliyor. Genellikle şöyle bir izlenim var. Likiditesi alınan bölgeyle fiyatın bir işi olmaması gerekiyor şeklinde. Fakat Bitcoin son dönemlerde özellikle benim geçmiş yapıları incelediğimde dikkatimi çeken bir şey olduğu için sizle de paylaşmak istedim. Hani benim bu alandaki beklentim bir iki kere daha hani en azından shortçuları bıktırana kadar yukarı yönlü hareketlerin gelebileceği yönünde. Dediğim gibi asıl short açmayı düşündüğüm seviye hani USDT dominanstan da bir önceki videoda bahsetmiştim. USDT dominansta şu şekilde bir hareket gerçekleşirse Bitcoin'de short pozisyon açmayı düşünüyorum. Onun dışında herhangi bir short pozisyon almadım. Short açmayı da düşünmüyorum. Düşünmememin en büyük sebebi de bir önceki videoda da bahsettiğim işte Bitcoin'in likidasyon haritasında 35.000 dolar seviyesine kadar short likiditelerinin bulunmasından dolayı yani ben açıkçası kısa vadede Bitcoin'de short pozisyon almayı düşünmüyorum. Hani belirttiğim likiditelerin en azından yarısı temizlenir. İşte bu da 33.000 dolar seviyelerine geliyor.
USDT dominans grafiğine bakıp da oradan da konfirmasyon alarak o şekilde short pozisyon denerim. Fakat şu an bulunduğu alanda herhangi bir short işlem almayı düşünmüyorum. 29.480 seviyesindeki likiditeyi de şu burada iki tane atmış olduğu fitilde bıraktığı likiditeleri de temizlerse dediğim gibi 29.500 29.480 bölgesindeki likiditeler temizlendikten sonra da long pozisyon almayı düşünüyorum. Bitcoin özelinde beklentilerim bu şekilde. Olur da işte likiditeyi temizledi, buradaki shortçuları silkeledi. Daha fazla likiditeye ihtiyaç duyup daha derin bir düşüş gerçekleştirecek. Bu noktada da işte fiyat geldi buraya, işte likidite hareketi olarak kalmadı. Şöyle bir hareket gerçekleştirmeyip burayı sert bir şekilde kırıp retest verip o şekilde bir düşüş gerçekleştirirse de alım yapmayı düşüneceğim. Bir alt seviye 28.300 dolar seviyeleri olacaktır Bitcoin tarafında. Hemen hızlıca Litecoin'den bahsetmek istiyorum. Litecoin'i hani bilenler biliyordur. Halving'inden sıklıkla bahsetmiştim ben Litecoin'in. Ağustos ayının ilk haftasında halving'in gerçekleşmesi bekleniyor. O yüzden de tarihte kısaldığı için şu an birçok yatırımcı hani Litecoin'i yakından takip ediyor diye düşünüyorum. Bir önceki videoda zaten belirtmiştim. Tekrardan belirteyim. Fiyat 104 bölgesine gelirse pozisyon almayacağımı belirtmiştim. Neden? Çünkü buradan zaten bir tepki aldı. Direnç bölgesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Tekrardan bu seviyeye gelirse genellikle ben bu şekilde işlem almayı tercih ediyorum. Tekrardan fiyat bu bölgeye gelirse eğer likidite toplamak için veya işte bu seviyelerden 104 dolar destekleyip buradan işleme dahil olanları patlatmak için alt seviyelere kadar geri çekilme görülebiliyor. Bu noktada da zaten 98 dolar seviyelerini, 98, 97, 60 seviyelerini pazartesi günkü videoda belirtmiştim. Buradan da işte %7 civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Umarım değerlendirenler olmuştur. Litecoin'den sonra hemen şöyle hızlıca Matic'i de belirtecek olursam Matic'te de hani baktığımız zaman yatayda kritik bir direnç bölgesi olarak takip ettiğim 0.7420 0.7700 bölgesi hala test edilmiş veya kazanılmış değil. Fiyat bu bölgeye geldiğinde bu seviyelerden short işlem düşünülebilir. Mutlaka hani %20, %50'lik değil de %3, %5 mutlaka bir kar bırakabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda şu şekilde de bir bear flag tarzında bir yapıda oluşturmuş durumda. Burada tekrardan direnci test etse belirttiğim direnç seviyesine denk geliyor. Matic'i de bu şekilde takip ediyorum. Aptos'tan da şöyle hemen hızlıca bahsedecek olursam verdiği reteste long pozisyon almıştım. %3 civarında karla da pozisyonumdan kar alarak riskimi satmış oldum. Bunu da size tavsiye ederim. Çünkü fiyat giriş noktamızdan %2, %3 kâra geçtikten sonra kar aldığımızda olası bir ters harekette stop olduğumuz senaryoda zararsız pozisyon kapanmış oluyor. En azından işte değerlendirmiş oluruz. Ben bununla alakalı bir tweet de paylaşmıştım. Yani önceliğimiz bu piyasada para kaybetmemek. Onun dışında zaten bir şekilde mutlaka kazanırız. Hani illaki fırsatlar sürekli geliyor. Aptos'ta baktığımız zaman işte burada kaybetmiş olduğu desteğe bir retest verip şu anda tekrardan aşağı yönlü bir salınım gerçekleştiriyor. Olur da Bitcoin daha sert bir düzeltme gerçekleştirirse Aptos'ta da 6.638 seviyesinde bulunan destek seviyesindeki likiditeyi temizlemesini beklerim. Olur da dediğim gibi bu şekilde bir hareket gerçekleştirirse Aptos'ta da long pozisyon almayı düşünürüm. Hani bu şekilde takip ediyorum. Veya şu alanda da bu seviyenin altında da şöyle bir hareket gerçekleştirirse 7 dolar seviyelerine gene long pozisyon almayı düşünürüm. Yani açıkçası benim işlem tarzım biraz da ben grafik üzerinde oluşan likiditeleri takip edip ona göre pozisyon almayı düşünüyorum. Yani bu nedir? Fiyat baktığımız zaman son tepesinin üzerinde yeni bir high yapmış durumda. Şu an bulunduğu alan aslında baktığımız zaman sağlıklı bir hareket. İşte higher low yapıyor, yeni bir high yapıyor. Tekrar higher low yapıyor. Yeni bir high yapmak için yükseliş gerçekleştirmesini bekleriz. Bu noktada da işte az önce dediğim gibi fiyat son dibinin likiditesini almak isteyebilir ki yükseliş için kendine yakıt toplasın. Şöyle bir hareket gerçekleştirirse de Aptos'ta tekrardan şu alandan long pozisyon almayı düşünüyorum. Hani bu sadece Aptos özelinde değil, bütün grafiklerde bu tarz yapıları gözlemleyebilirsiniz. Hani ben bunu çok sıklıkla bahsediyorum. O yüzden sizin de bu likidite bölgelerine fiyatın mutlaka likidite ihtiyaç duyacağını ve bu biriken likiditeleri temizlemek isteyeceğini bilmeniz ve buna göre de pozisyon almanızı öneriyorum. Hani en azından ben bu şekilde trade etmeyi tercih ediyorum ve hani baktığım zaman da bu şekilde trade ettikten sonra daha güzel rakamlar kazanmaya başladım. O yüzden size de tavsiye edebilirim. INJ'de de hani bir önceki videoda işte şuradaki yeni bir high yapamayıp direnç bölgesi olarak 8.997 9 dolar civarlarından tepki alarak destek bölgesine kadar bir geri çekilme yaşadı. Gene INJ'de de hani bir önceki videoda belirtmiştim. İzlemeyenler o videoda bir göz atabilir. 8.15 dolar seviyesi şu an için ilk destek bölgesi. Fakat olur da daha derin bir düzeltme yaşarsa market, alım yapmayı bekleyeceğim seviye 7.55 bölgesi olacaktır INJ için. FXS'de hani bunu sıklıkla paylaşmıştım. Hem Twitter'dan hem ninjanews.io'dan hem videolarda. Maalesef şuradaki işte likidite likidite diyoruz ya, işte buradaki şu hareket bizim likiditemiz oldu. Destek bölgesinden ben long pozisyon almıştım. Fakat One Inch'in füzyon yükseltmesini test etmek için sattığı 11 gün Ethereum'dan dolayı markette bir düzeltme yaşanmıştı. İşte bu düzeltmede de maalesef benim likiditemi almış oldu. Burada stop olduktan sonra açıkçası ben 5.94 seviyelerini bekliyordum alım yapmak için. Bu bölgeye gelirse tekrardan pozisyona dahil olacaktım. Fakat beklediğim bölgeye de gelmeden yükselişini sürdürdü. FXS'te işte şuradaki muhtemel düşen trend yapısı olduğu için 6.95 seviyeleri ilk direnç bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Olur da bu bölgenin de üzerinde atması durumunda 7.23 seviyelerini direnç olarak takip ediyorum. FXS'ten sonra şöyle hızlıca LDO'dan bahsedelim. LDO'da da benim takip ettiğim ilk direnç bölgesi olan 2.23 2.20 seviyelerini kazanabilmiş değil. 2 dolar seviyelerine emir atmıştım. Fakat emrim gerçekleşmedi.
1.02 bandından yukarı yönlü bir tepki aldı. Tekrardan 2 dolarlara gelirse ufak bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum LDO'da. LDO'dan sonra da hemen şöyle hızlıca OP'den bahsedecek olursak OP'de benim takip ettiğim yani bu grafiği bilenler biliyordur. Ben uzun süredir OP'yi bu grafik üzerinden takip ediyorum. 1.2036 seviyesi benim takip ettiğim ilk destek bölgesi. Fiyat olur da bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirirse 1.17 1.15 bölgesinden pozisyon düşünülebilir. DeFi projelerinde de bir önceki videoda konuşmuştuk. DeFi projelerinde bir hype söz konusu. SNX'de DeFi projeleri arasında önemli bir yere sahip olduğu için güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. 2.40 şu an için SNX'te önemli bir direnç bölgesi haline geldi. İlk takip ettiğim destek seviyesi ise 1.99 bölgesi. Fiyat bu bölgelere gelirse bu seviyelerden ben alım yapmayı düşünüyorum açıkçası. Olur da marketteki düzeltme daha da derinleşirse bir alt bölge olarak alım yapmayı düşüneceğim seviye 1.81 bölgesi olacaktır. Neden? Gene bahsettiğim gibi likiditelerin temizlenmesini beklerim. Hani şu şekilde bir hareket gerçekleşmesi durumunda da SNX'te long pozisyon açmayı düşünüyorum. Ethereum'da da 1930 dolar direnci kazanıldıktan sonra fiyat bu bölge hacimli bir şekilde kazanılmıştı. Fakat sonrasında işte bu dün One Inch'in füzyon testleri sırasında satmış olduğu 11.000 Ethereum'dan dolayı bu bölge hacimli bir şekilde kaybedilmiş durumda. Ethereum'da da gene benim açıkçası gerçekten long açıp orta vadede tutmayı düşündüğüm seviye 1783 bölgesi olacaktır. Buradaki destek bölgesine gelirse long açmayı düşünüyorum. Onun dışında tekrardan 1930 seviyeleri kazanılırsa bu bölgenin retestinde alım düşünülebilir. Gene Ethereum'daki test etmesini beklediğim seviye 2073-2100 dolar seviyeleri olacaktır. Çok fazla sorulduğu için AVAX'ta bu videoda sizler için bahsetmek istedim. AVAX'ı bu şekilde takip ederim. Hatta bununla alakalı bir tweet de paylaşmıştım destek dirençli olarak. AVAX'ın tekrardan bir yükseliş trendine girdiğini konuşabilmemiz için 14 dolar direncini tekrardan kazanması gerekiyor. Şu an için 12.13 seviyesi de fiyatı tutabilecek önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. AVAX takip edenler varsa bu şekilde takip edebilir. Sol'de 19.70 seviyesi bana göre önemli bir direnç bölgesi. Baktığımız zaman fiyat bu bölgenin üzerindeyken bu alan defalarca destek olarak fiyatı tutmuştu. Sonrasında da direnç olarak çalışmaya devam etti. 19.70 üzerinde fiyatın tutunması durumunda tekrardan 26 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görülebileceğini düşünüyorum. Özellikle FTX'in açılmasıyla alakalı haberler gelmeye devam ederse Sol, FTT, özellikle FTX ekosistemindeki coinlerde güzel yükselişler yaşanabilir. Bunları da bu şekilde takip ediyorum. Videonun kapak fotoğrafından da anlayacağınız üzere balinaların topladığı coin Aave. Lookonchain'deki verilere göre birden fazla balina ciddi miktarda Aave aldığını ve bunları stake'e yatırdığı belirtiliyor. Özellikle DeFi projelerinde son 1-2 haftada balina diye tabir edilen yatırımcılar tarafından ciddi miktarda alımlar yapıldığına dair veriler paylaşıldı. Aave zaten benim bir önceki videoda da belirttiğim coinler arasında yer alıyordu. Buradaki trend kırılımı evet kırılmış olsa da İlk önemli direnç seviyesi 82 dolar bölgesi demiştim. Fiyat bu alandan red yiyerek tekrardan geri çekilme yaşadı. Şu anki görünümüne baktığımız zaman AV'de de hani şu alanda çok ciddi miktarda long stopların olduğunu söyleyebiliriz. Olur da markette ciddi bir düşüş yaşanırsa 57-58 dolar seviyelerine gelirse de AV'de long pozisyon almayı düşünüyorum. Özellikle Lucoin Chain'in paylaşmış olduğu verilerden sonra benim yakından takip ettiğim her fiyat hareketini de kritik bölgelerine de alarm kurduğum coinler arasında yer alıyor. Sizin de AV'yi mutlaka takibe almanızı öneririm. AV'den sonra da Uni'ye de bir göz atalım. DeFi dediğimiz zaman akla gelen coinler arasında yer alıyor. 10 Şubat 2022'den beri gelen düşüş trendinin direnç seviyesinde. Trendten ziyade buradaki yatay bölgenin önemli olduğunu düşünüyorum. Hem trend kırılımı hem de yataydaki direnç seviyesinin kazanılmasıyla beraber de Uni'de takip edilebilir. Hatta 5.67 seviyesine alarmımı kurdum. Bu bölgeyi kazanırsa yükselişine devam edecektir. Son olarak da işte DXY, altın, gümüş, Nasdaq, S&P 500 bunlardan bahsedelim. Yani baktığımız zaman fiyat buradaki market kırılımını gerçekleştirdikten sonra lower high, higher low, higher high yaparak yükselişini gerçekleştiriyor. DXY'de şu an için hani görünüm açıkçası biraz bullish. Ne demek oluyor? DXY yükselişini sürdürürse dolar karşısındaki varlıklarda düşüş gözlemlenebilir. Nasdaq'ta ise 15.244 dolar seviyesi direnç bölgesi olarak hala kazanılabilmiş değil. Bu bölgenin kazanılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu seviye yani böyle zoraki değil de hacimli ve breakout mumuyla kazanılırsa 15.244 seviyesinde retesti takip edilerek long pozisyon düşünülebilir. Fakat dediğim gibi şu an için baktığımız zaman 13.600 seviyesinde gap bırakmış durumda. Aynı zamanda 15.080 14.970 bölgesinde gap bırakmış durumda. Nasdaq tarafında da bu şekilde takip ediyorum. Nasdaq'ta beklediğim long açmayı düşündüğüm asıl bölge, bunu sıklıkla belirtiyorum, 13.800 seviyeleri olacaktır. Fiyat buraya gelirse eğer mutlaka long pozisyon açacağım. Beklediğim bölgeye gelmez. Bu seviyeyi dediğim gibi hacimli bir şekilde kırarsa bu bölgenin retestinde pozisyon almayı düşünüyorum Nasdaq tarafında. Gümüşte de 22 dolar seviyesinden long pozisyon değerlendirilebilir diye belirtmiştim. Fakat tekrardan bu bölgelere gelirse ben pozisyon almayı düşünmüyorum. Neden? Şu anki görünümde gümüş düşüş trend yapısı mevcut. Bu alanı yukarı yönlü kırması durumundaysa tekrardan long pozisyon almayı düşünürüm. Gümüşü de bu şekilde takip ediyorum. Son olarak petrol ve doğalgazdan da bahsedelim. 77.60 seviyesi petrolde benim takip ettiğim ilk direnç bölgesiydi. Fiyat bu bölgeyi hala kazanabilmiş değil. 71.62 seviyesi de likiditesini temizlemesini beklediğim alan. Şu an hala bulunduğu range içerisinde hareketini sürdürüyor. Bu alanı yukarı kırarsa long olur da aşağı yönlü gelir şöyle bir hareket gerçekleştirirse de şu alandan long pozisyon almayı düşünüyorum petrol tarafında. Son olarak da doğalgazdan bahsedelim. Buradaki konsolide olduğu alanı yukarı yönlü kırmasıyla beraber bir long pozisyon almıştım. Fakat şuradaki sert düşüşle beraber pozisyonum stop oldu. 2.788 seviyesi doğalgazdaki ilk direnç bölgesi haline gelmiş durumda. Bu seviyeyi kazanması durumunda tekrardan long pozisyon düşünülebilir. 2.600 bölgesinin eğer şu şekilde bir hareket gerçekleştirmesi durumunda ise tekrardan bu alandan long pozisyon almayı düşünüyorum. Doğalgaz tarafında benim takip ettiğim coinlerdeki seviyeleri tekrardan bu video ile beraber güncellemiş olduk ve ekstradan bazı coinlere yani sizin de sorduğunuz coinlerden de bazılarını elimden geldiğince incelemeye çalıştım. MTV ve indeks paritelerinde işlem açmayı düşünüyorsanız eğer videonun açıklama kısmında yer alan PrimeXBT borsasına %20 referans indirimli linkle üye olup buradaki fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Gene bahsetmiş olduğum altcoin'ler dışında yarın hafta sonu veya işte önümüzdeki hafta başka coin'lerde bir hype yaşanır veya başka coin'lerde bir haber akışı olursa onları da hemen hızlıca sizlere aktarmaya çalışırım. Umarım faydalı bir video olur. Benim takip ettiğim altcoin'ler ve destek dirençler bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdiden herkese iyi hafta sonları dilerim.